Çoğu insanın korktuğu şey ölüm değil, hayatın sonuna gelip aslında hiç yaşamamış olduğunu fark etmektir. Bir hastanede 100 yaşlı insan üzerinde yapılan bir çalışmada ölmek üzere olan bu insanlara hayatlarındaki en büyük pişmanlıkları sorulmuş. Neredeyse hepsi yaptıkları şeylerden değil, yapmadıkları şeylerden pişman olduklarını söylemiş. Hiç risk almadıkları, peşinden gitmedikleri hayaller. Şimdi sana soruyorum. Senin son sözlerin keşke mi olacak? Neden var olduğunu hiç düşündün mü? Hayat sadece çalışmak, hafta sonunu beklemek ve kira ödemekten ibaret değildir. Her insanın içinde bir yetenek, bir hediye vardır. Bunu biliyorum. Örneğin Martin Luther King'in bir rüyası olduğunu düşünürdük. Ama gerçek şu ki o rüya Martin Luther King'i bulmuştu. İnsanlar hayalleri seçmez. Hayaller onları seçer. Peki, seni seçen o hayale sarılacak cesaretin var mı? Yoksa onun ellerinden kayıp gitmesine mi izin vereceksin? Geçenlerde uçaklarla ilgili ilginç bir şey öğrendim. Bir pilotla konuşuyordum ve birçok yolcunun uçakları tehlikeli bulduğunu söyledi. Ancak aslında bir uçağın yerde kalması havada olmasından daha tehlikeliymiş. Çünkü yerde kalan bir uçak paslanmaya, bozulmaya ve aşınmaya başlarmış. Havada olduğundan çok daha hızlı. Bunu duyduğumda düşündüm ki, evet, bu çok mantıklı. Çünkü uçaklar gökyüzünde uçmak için yapılmıştı. Tıpkı insanların içlerindeki hayalleri yaşamak için yaratılmış olması gibi. Çoğumuz geceleri gelip eşyalarımızı çalan hırsızdan korkarız. Ama zihnimizdeki hırsız hayallerimizi çalmak için bekler. O hırsızın adı şüphedir. Onu gördüğünde polise haber ver çünkü o hayallerden daha fazla cinayet işlemiştir. Onun kılığına büründüğü pek çok şey vardır ve tıpkı bir virüs gibi seni kör eder, böler ve sonunda seni birazcık yapmaya iter. Peki senin hayalin ne? Seni ateşleyen şey ne? Bu hayali birazcık istemekle olmaz, bunu tüm kalbinle istemen gerekir. Zorluk çekecek misin? Evet, kesinlikle. Pek çok kez düşeceksin. Ama unutma, pürüzsüz bir dağ yoktur. Zirveye ulaşmak istiyorsan keskin yamaçlardan geçmen gerekir. Stresle, üzüntüyle yüzleşeceksin. Ama hatırla, Steven Spielberg 3 kez film okulundan reddedildi ama devam etti. Oprah, televizyon yöneticileri tarafından kovuldu. Çünkü TV'ye uygun olmadığı söylendi. Ama o da devam etti. Beyoncé'ye eleştirmenler şarkı söyleyemeyeceğini söylediler. Depresyona girdi ama o da devam etti. Zorluklar ve eleştiriler büyüklüğün ön koşullarıdır. Bu evrenin yasasıdır ve kimse bundan kaçamaz. Çünkü hayatın doğasında acı vardır. Ama bu acının türünü sen seçebilirsin. Başarı yolundaki acıyı mı yoksa pişmanlıkla dolu bir hayatın acısını mı? Tavsiyem mi? İki kez düşünme.
Hayat bize verilen bir hediyedir. Onu harcama. Geçmişinle tanımlanmazsın. Her an yeniden doğarsın. O yüzden şimdi sahip çık. Bazen atlaman ve düşerken kanatlarını geliştirmen gerekir. Çünkü hayatın sonu gelmeden önce fırsatlarını değerlendirmek zorundasın. Tekrar yok, geri dönüş yok. Kendine şunu sor. İçinde sakladığın hangi buluş var? Hangi fikir, hangi beceri? Evrenin bir parçası olman için neyi ortaya çıkarman gerekiyor? Bu şarkıda senin de söylemen gereken bir mısra var. O yüzden mikrofonu kap ve cesur ol. Hayat sahnesinde tüm kalbinle şarkını söyle. Geçmişe dönüp yepyeni bir başlangıç yapamazsın. Ama şimdi başlayıp yepyeni bir son yaratabilirsin.